İsmail Saymaz, Halk T V nokta com nokta T R. Merkez Bankası'ndaki yolsuzluk itirafları. B K M'yi yerli ve milli kart diyerek soymuşlar. Merkez Bankası'nın ana hissedarı olduğu bankalar arası kart merkezindeki yolsuzluk skandalında itiraflar başladı. Tutuklanan eski B K M Genel Müdürü Baran Aytaş, savcılıktaki ifadesinde etkin pişmanlıktan yararlanmak istedi. Aytaş, vurgundan eski Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Emrah Şener'i sorumlu tutuyor. Şener'le Merkez Bankası'na geldi. Aytaş ifadesinde Şener'in yüksek lisans hocası olduğunu söylüyor. Merkez Bankası'nda başlaması Şener vesilesiyle olmuş. Şener'in danışmanı olmayı kabul edip iki bin on yedide işe girmiş. iki bin yirmi birde B K M Genel Müdür Yardımcısı, altı ay sonra da Genel Müdür olmuş. Görevde iki yıl kalmış. Merkez Bankası Başkanı değişince istifa etmiş. Aralık iki bin yirmi dörtte uzaklaştırılmış. Aytaş, Merkez Bankası'na atanmamda ve B K M'de aldığım görevlerde Şener'in talebi ve katkısı olmuştur. Üst amirimdir. Ödeme sistemlerinden ve B K M'den sorumlu olduğu için atamalarda söz hakkı vardır. Enarge ihale bedelini önceden biliyordu. Aytaş, Merkez Bankası Teftiş Kurulu'nun tespit ettiği beş ayrı usulsüzlükten birincisine Enarge Mühendislik Eğitim Danışmanlık Araştırma Geliştirme Sanayi ve Ticaret Limited şirketine verilen çipli plastik kartı alımıyla Troy için spesifikasyon ve AppNet'le yazılım geliştirme ihalelerine dair sorulara yanıt verdi. Merkez Bankası iki ihalede altmış altı milyar iki yüz yirmi dört milyon dört yüz kırk sekiz T L kamu zararı olduğunu saptamış. Teftiş Kurulu raporuna göre iki buçuk milyon çipli kart için yaklaşık maliyeti belirleyecek komisyon ihale makamı tarafından atanmadı. otuz günlük tedarik süresine uyulmadı. İki firmanın teklif vermesinin önüne geçildi. Bedel teslimat yapılmadan ödendi. Yetkili satıcı belgesi olmadığı halde ihale Enarge'ye bırakıldı. İkinci ihalede yalnızca Enarge'den teklif alındı. İşin kabulünden önce tüm tutar ödendi. Aytaş, Türkiye Bankalar Birliği'nden gelen talep üzerine çipli ve Troy için spesifikasyonu ve AppNet yazılımı içeren kartları temin arayışına girdiklerini kaydederek şöyle diyor. B K M'nin yaklaşımı gereği yerli bir firmayla çözmek istedik. Piyasadaki kart tedarikçileri yapmak istemedi. B K M Satın Alma Komisyonu ihalenin altmış altı milyon T L altında kalacağını öngörmüş. İhale altmış dört milyon iki yüz altmış dokuz bin yedi yüz kırk beş T L karşılığı olan üç milyon iki yüz otuz beş bin dolara Enarge'ye verilmiş. Şirketin bedeli önceden öğrendiği anlaşılıyor. Aytaş ise parasal sınıra çok yakın olmasını Enarge'ye sormak lazım demekle yetiniyor.
Ayrıca çipli kartlar otuz günde teslim edilmesi gerekirken parası ödendiği halde yedi ay sonra B K M'ye gönderilmiş. Milli duygularla yapmışlar. Energe'nin sahibi Şener'in Özyeğin Üniversitesi'nden tanıdığı Taha Meli Arvas, Arvas bugün Enerji Piyasası İşletmeleri Genel Müdürü. iki bin yirmide Sermaye Piyasası Kurulu Başkan Vekili olunca şirketi Hüseyin Halit Özdamar'a kağıt üzerinde devrediyor. Özdamar yetkisini Mehmet Taha Durmuş ve Erdoğan Alkan'a bırakıyor. Savcılık Durmuş ve Alkan'a yakalama kararı çıkardı. Alkan ve Arvas A B D'deki Syracuse Üniversitesi'nde okumuş. Arvas'ın babası Ercüment Arvas ise aynı üniversitede akademik kariyerini yapmış. Arvas, oğlunun şirketine devrettiği Alkan'la ortak kitap yayınlamış. Aselsan Yönetim Kurulu Başkanı olan baba Arvas, Cumhurbaşkanlığı Bilim, Teknoloji ve Yenilik Politikaları Kurulu'nun da üyesi. Aytaş'ın ifadesine dönelim. Aytaş, Energe'yi B K M'ye Şener'in önerdiğini belirterek şöyle diyor. Şener, yerli milli kart üretmek için yabancılara alternatif oluşturması noktasında ihaleye davet edilmesi gereken firmalardan birinin Energe olmasını söyledi. Kendisinin firmayla iletişimi vardı. Milli duygularla devlet aklı olduğunu düşünerek Şener'in talimatlarını yerine getirdik. İhaleden bir gün sonra tutarın tamamı Energe'ye ödenmiş. Vakıfbank ihtiyacımız yok demiş. B K M bankalardan istek gelmediği için iki buçuk milyon kartı Vakıfbank'a bedelsiz verilmiş. Vakıfbank sizden talebimiz yok, başka bankalarla görüşebilirsiniz diye bilgi verdiği halde üstelik. Aytaş, bankalara iki buçuk milyon kart temin edeceğimizi ilan ettik. Sadece Vakıfbank'tan talep geldiği için onlara bedelsiz verdik. Vakıfbank talepleri olmadığını ve diğer bankalarla görüşebileceğimizi iletmişse de sonradan kartları temin ettiğimiz için bir bankaya verilmesi gerekiyordu. Şener'in talimatı doğrultusunda Vakıfbank'a teslim edildi. İhaleyi an be an takip. Troy için spesifikasyon ve AppNet yazılım geliştirme ihalesi için başka şirketlerden teklif alınmamış. Aytaş'a göre Şener, ihalenin Energe'ye kalması için emir vermiş. Sadece Energe davet edilmiş. Aytaş, ihalenin olduğu gün Şener benden an be an bilgi alarak Energe haricinde teklif veren olup olmadığını sordu diyor. Singapur'da paravan şirkete para aktardılar. Gelelim foseptiğin patladığı yere. Aytaş'ın iddiasına göre Merkez Bankası'na stajyer olarak giren Muhammed Güven, Şener tarafından B K M'de işe başlatılıyor. Güven on üç Ocak iki bin yirmi üçte iki haftalığına geçici görevle Singapur'a gönderiliyor. Güven, Singapur'da M Smartech adlı firmayı kuruyor. B K M tarafından M R G'ye ödenen dört milyon yüz bin doların üç milyon üç yüz elli bin dolarlık kısmı çip alımı adı altında Singapur'daki şirkete gönderiliyor.
Aytaş rezaleti şöyle açıklıyor. Güven Merkez Bankası'na stajyer gibi gelir giderdi. B K M'de değerlendirmemiz gerektiği bana Şener tarafından söylendi. Energe'ye ödenen paraların Güven'in Singapur'da kurduğu M-Smartech'e ödendiğini bilmiyorum. Şener Güven'in Singapur'da firma kuracağını söylemişti. Güven'i on üç Ocak iki bin yirmi üçte iki haftalığına Tayvan ve Singapur'da geçici görevlendirdiği doğrudur. Singapur'a şirket kurmaya gitmiş. Bu paravan bir firmadır ve bu işler için kurulmuştur. Güven de Aytaş ve Şener'le aynı gün tutuklandı. İfadesinde Çin'de çip üreten üç firmayla münhasırlık anlaşması yaparak distribütörlüklerini aldığını söylüyor. Çin'den çip akışları benim üzerimden gidiyor. Türkiye'de bu alanda en iyi üç şirketten biriyim. Nasıl paravan şirket olurum diyor. Ancak firmayı B K M ihalesinden yalnızca beş ay önce kurması şüphe uyandırıyor. Boğaziçi'ne giden para paylaşıldı. Merkez Bankası'nın raporlaştırdığı ikinci usulsüzlük Boğaziçi Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi Anonim Şirketi'ne iki proje için kırk dört milyon yüz elli bin T L ödenmesi. Bulgular şöyle. Fiyat teklifi almadan sözleşme imzalandı. İş bitmeden tüm tutar ödendi. sekiz milyon T L'yi aşan alımda ihale yapılması ve dört yüz kırk beş bin T L'yi aşan alımda en az üç tedarikçiden teklif alınması gerekirken kurala uyulmadı. Şener, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bilişim uzmanı Cemil Ulu'yu dijital kimlik ve tokenizasyon konularında çalıştırdı. Bu çalışmanın son sayfası değiştirilerek hizmet alımında kullanıldı. Şener, kendisiyle ortak makalesi bulunan Doçent Ali Coşkun'un proje yöneticisi olmasını sağladı. Şener'in kardeşi İbrahim'e iki yüz bin T L, Singapur'daki şirkete altı yüz doksan üç bin iki yüz otuz altı euro aktarıldı. Bu para Türkiye'ye sokuldu. Aytaş'a göre Şener, dijital para çalışmasını kurumlara ve özele sunmak için T T O ile işbirliği talimatı vermiş. T T O'dan gelen giden olmamış. Şener, o raporları Muhammed Güven hazırlıyor, gönderecek demiş. Güven'in raporu aslında Merkez Bankası'nın bilişim uzmanı Cemil Ulu'ya aitmiş. Güven, raporun son sayfasını değiştirerek T T O'ya yollamış. Bu iddia doğruysa T T O'nun sunması gereken raporu B K M hazırlayıp teslim etmiş. Aytaş, T T O'ya ödenen paranın Şener'le bu çevreler tarafından paylaşıldığını tahmin ediyorum diyor. Himmet Öder gibi. Aytaş'ın Güven'in hesabına iki milyon T L gönderdiği belirlendi. Sebebi sorulduğunda Aytaş işe girmesini sağladığı için maaşından Şener'e para verdiğini savunarak şunları söylüyor.
B K M'ye geçtiğim zaman Şener maaşımın artacağını söylemişti. Şener'e fazla maaş yattığını söyleyince fazlayı ayır, zamanı gelince sana söyleyeceğim dedi. İki yıl biriktirdim. Seni B K M'ye ben aldırdım. Maaşı bana diyet olarak vereceksin. Kuruma aldırdığım herkes fazla yatanı bana verdi dedi. İşimden olma korkusuyla iki milyon T L'yi Şener'in söylemiş olduğu Güven'e gönderdim. Aytaş, eski genel müdür Mehmet Zahit Samancıoğlu'yla kendi yatırımcı borsa koçundan para yolladığını ileri sürüyor. Kuzene kıyak. Üçüncü suçlama ise B-Bolt adlı şirketten ajans hizmeti için doğrudan alım. Ödenen bir milyon sekiz yüz elli yedi bin dokuz yüz T L zimmet sayılıyor. Şirketin sahibi olan Çakan Göktuğ Aytaş'ın kuzeni. B-Bolt işi almadan iki buçuk ay önce kurulmuş. Aytaş, sırf beni kırmamak ve yerli projeye destek vermek için daha az para karşılığında iş yapmıştır. Alternatif firmalar olduğu doğrudur ancak Troy'un isminin Lira Kart olarak değişmesi projesini gizlilik içerisinde olmasını istiyorduk. Kredi kartı için tehdit etti. Dördüncü suçlama, Aytaş'a banka tarafından verilen kurumsal kredi kartının şahsi ihtiyaçlar için kullanılması. Aytaş şöyle diyor. Şener kartı defalarca istedi. Önce karşı çıktım. Beni B K M'ye aldırdığını, görevden de alabileceğini söyleyerek tehdit etti. İşimden olurum korkusuyla verdim, harcamaları Şener yaptı. Beşinci suçlama, yurt dışında eğitim gören Şener'in tanıdığı öğrencilere B K M'de stajyer olarak hizmet vermeleri karşılığında yemek kartı verilmesi. Aytaş, yemek kartlarını Şener'e elden teslim ettiğini belirterek, kim tarafından kullanıldığını bilmiyorum diyor. Ancak bu ifadeden kartların stajyerlere verilmediği anlaşılıyor. Aytaş, Şener tarafından maşa olarak kullanıldığını ileri sürerek sözlerini şöyle noktalıyor. Devlet menfaatlerine hareket ettiğimi düşünerek Şener'in emir ve talimatlarıyla iş yaptım. Beni maşa olarak kullanmış. Bir kuruş menfaatim olmadı. İhaleler ve diğer hizmet alımları kapsamında kendisine para geleceğini, bana da pay vereceğini taahhüt etti. Ben hiçbir zaman taahhütte bulunmadım, para almadım. Şener, B K M ile bağlantım yok. Bu suçlamalara karşılık Şener, İstanbul ikinci Sulh Ceza Hakimliği'nde B K M ile bir ilgisinin olmadığını, ihale ve işlemlerle bağlantısının bulunmadığını söyledi. Şener kendini şu sözlerle savundu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda başkan yardımcısıydım. B K M'de yapılan ihale ve işlemlerle bağlantım yoktur. Bana yöneltilen tek bir para transferi var. O da Boğaziçi Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olduğum sürede bir arkadaşımın yaptığı iki yüz bin T L'lik transfer. B K M'de personel belirleme yetkim yoktur. Şener açıkça isim vermese de Aytaş'ı suçladı.